Hatay'ın o gün neye ihtiyacı varsa Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, tüm kurum kuruluşlarımız eksiği giderme gayretinde olduk. Hatay ve Konya arasındaki bağın güçlü olduğu, burada yaptığımız işin ne kadar büyük olduğunun bir göstergesidir. Deprem sırasında yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde Fahri Doktoranın şahsıma tevdi edilmesi benim için büyük bir mutluluk. Ve bu mutluluğu tüm Konya halkıyla, bu deprem sırasındaki yardımlara destek olan herkesle ve bu bölgede çalışan tüm belediyelerimiz adına almış bulunuyorum. Sadece Hatay'ın değil, Türkiye'nin ve tüm dünya mirasının önemli bir eserini restore ediyoruz. Konya ve Hatay kardeşliği depremde çok güçlü bir hale gelmişti. Habib i Neccar restorasyonu da bunu perçinleyecek bir iş. Şu an itibariyle çalışmalarda çok mesafe kat ettik. İnşallah 2025 yılı ortalarında Habib i Neccar Camisi'ni tamamlayarak Hataylı kardeşlerimize kazandırmayı düşünüyoruz. Şu an itibariyle %50 geçmiş durumdayız. Görevimiz Habib i Neccar'ı ayağa kaldırmak. Kaça mal olursa mal olsun Konya olarak bu işi yapacak güçteyiz.